Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle torunum yanımda oturuyor. Onlarla hem sohbet yapıp hem sizlere çok güzel bir model yapacağım. Sizin sağlığınız benim için çok önemli. O yüzden bir kere kullanılmaklık değil, bir ömür kullanılmaklık sizlere bir maske yapacağım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Öncelikle 8 tane zincirimizle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 tane yapalım başlangıcını. 9 olsun. 1, 2, 3.'ye, yani 4. 3 tanesini şey yapmıyoruz. Zincir olarak sayıyoruz. İkili trabzanla başlıyoruz. 1, 2. Tabi ipimizin kalınlığına göre değişir. Benim ipim kalın ama 6 ile başladım. 5 ile de başlayabilirsiniz. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimizi yaptık. İkili trabzanımızı yaptık. Şimdi geri çeviriyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığ üstü alıyorum. İlk sıradakini, yani ilk başlangıçtakini tığ üstü alarak sık iğne yapıyoruz. İkincisini ikili trabzan. 1, 2 ve üçüncü. Üçüncüye geldik, ikili trabzanımızın bunu iki tane yapıyoruz. Yani bu sırada bir tane arttırmış oluyoruz. Ve sıra sonuna kadar gidiyoruz. Şimdi bu kenarda zincirimize şöyle tığ üstü aldık ve bunu da sık iğne yapıyoruz. Geri dönüyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk yapmış olduğumuza tığ üstü aldık ve yine sık iğne yapıyoruz. Sonra da bir tane ikili trabzan yaptım. İkincisine iki tane ikili trabzan yapacağız. Sıramıza devam ediyoruz. Burada da tekrar iki tane yapıyoruz. İlk sırada hiç arttırma yapmadık. İkinci sırada ortada bir tane arttırdık. Üçüncü sırada yanlardan birer tane arttırarak sıramızı da tamamlıyoruz.
Şöyle zincirimize sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir oyuntuyu vermek için. Tekrar dördüncü sıramıza geliyoruz. 1, 2, 3, 4. sıramıza. İlk baştakini tığ üstü alarak kapattık. Sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkincisine iki tane ikili trabzan. Şöyle tatlı. Ne yapıyormuş benim oğlum?
Baksana, ben örtüyorum bunu.
Ha. Sonra ortada bir tane daha ikili trabzan.
Aa, şimdi nereye gitti?
Ne tatlım?
Şimdi nereye gitti?
Düşmüştür, düşmüştür.
Dur bir oraya.
İçine mi sakladın?
Şöyle burada olabilir. Hı?
Olabilir değil mi? Evet.
Siyah bir şey gördüm sanki.
Evet.
Aa, bu ne?
Aa, kedinin bıyığı.
Bıyığı mı?
Evet.
Bu ne bıyık mı ya?
Evet.
Kazım Usta'nın bıyığı bu.
Kazım Usta'nın <laughs> yedek kedinin bıyığı.
Hani Kazım Usta'nın bıyığı?
Pardon, sıramızın sonuna geldik ve buraya da sık iğne olarak tığ üstülü yapıyoruz. Dördüncü sıramızda tamamladık.
P, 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 P.
Bu şekilde şöyle alıyoruz, tığımızın üstüne aldık ve sık iğne.
Hı?
Yani bir ilk sıra haricinde
Bir mesaj çaldı.
bakacağım şimdi oğlum. İlk sıra haricinde bütün sıralarımızın kenarlarına tığ üstü alarak sık iğne yapacağız. Ve burada ben 10 sıra
Bir mesaj çaldı ya sanki.
10 sıra öreceğim. Bu 10 sıranın içine dağınık olarak bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada olmak üzere üçer tane arttırarak 10.
Neyse.
sıramı tamamlayacağım. Şimdi burada da arttıralım bir tane. Bir tane arttırdık. İkincisini yapacağız. Hep aynı yere yapmayın. Bir yanına, bir önüne, bir arkasına yapın ki sivri olarak durmasın. Bu şekilde de sıramızın sonuna geliyoruz. Ve sıra sonuna geldik. Tığımızın üstüne aldık ve sık iğne olarak kapattık. 3 zincir yaptık. Tekrar tığ üstü aldık. Sık iğne olarak kapattık. Ve bu şekilde 10 sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar.
Baksana ya. Baksana şuna bak.
Efendim tatlım.
Hı? Ya.
Şöyle yapalım ve 10. sıraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, 10 sıramızı tamamladık. Şimdi de aynısından bir tane daha yaptım. Şöyle.
Gördüğünüz gibi aynısından. Ve bunu böyle katlıyoruz, üstüne atıyoruz. Şöyle üstüne atacağız. Ve sık iğne yardımıyla bunları birleştireceğiz. Önce iki zincir yapıp üst sıraya çıkayım. Çıktık. Çıkarken de arkadakine birlikte kapatıyoruz. Sık iğne yaparken şöyle tığ almadan da sık iğnemizi yapabiliriz. Yani buna biz kaydırma yöntemi diyoruz. Batırıyoruz önden. Arkadakiyle birlikte şöyle kaydırma yöntemiyle bu şekilde birleştireceğiz. Sıra sonuna kadar, yani şuraya kadar bunu yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. İnanın bunu bir oturuşta yaparsınız ve bir kullanımlık olmayacak. İçine de peçete koyduğumuz zaman istediğimiz kadar kullanacağız bunu. Evet, sıra sonuna geldik. Şöyle ağzımıza güzelce kapatabileceğimiz bir şeklimiz oluştu. Erkeklere yaptığımız zaman istedikleri bir renkten kenarına dönmeyebiliriz ama bayanlar için şöyle isterseniz modelde yapabilirsiniz, kenar oyası yapabilirsiniz, isterseniz de yapmazsınız. Ben sade olarak olsun istiyorum. Şurası biraz sıkı dursun ki hava almasın dışarıdan. Burayı ben bu şekilde şöyle biraz zincir de yapabiliriz. İpimiz çünkü kalın ve aşağıya inerken çok pot olmasın diye arada iki tane de bir zincir yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu kenara geldik. Yani şu uç kısma geldik. Bunun için de şöyle lastiklerimiz var. Ben daha sağlam olsun diye bu lastiklerden kullanmayı tercih ettim.
Siz istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Lastiği aldık. Şöyle yapıyoruz. Şu en köşedekinden başlayabiliriz. Şöyle sık iğne yardımıyla lastiğimizi takabiliriz. Gerçekten arkadaşlar çok ciddiye almalıyız. Korkmadan ciddiye almalıyız. Ben şunu da söylemek istiyorum. Ben daha önceleri çok fazla grip olurdum. Evden çıkmayalı beri grip olmuyorum. Demek ki sokaklarda olan mikropları alıyoruz. Torunlarım da çok hasta olurlardı. Allah'a şükür şimdi çok hasta olmuyorlar. Hastanelerin acilleri hep dolardı. Emin olun ki gitmedim hastaneye, bilmiyorum ama emin olun ki fazla yoktur. Çünkü parklarda çocuklar oynuyor, işte alışveriş merkezlerinde, sokaklarda mikropları kapıyoruz farkında olmadan. Ama şimdi daha çok dikkat edip mikropları almamaya bakacağız. Bunun için de maskemizi lütfen unutmayalım, takalım. Bunun içine peçete koyduğunuz zaman evde gelince peçetenizi atın. Tekrar tekrar kullanabilirsiniz. İşte yani birkaç günde bir de yıkarsanız, bir iki tane yaparsanız bundan hiçbir şey olmaz. Devamlı kullanabilirsiniz. Ben daha incesini yapıp yazın da kullanmayı düşünüyorum. Hava sıcaktır, yünden olmaz diyorsanız. Tabii benim şu anda elimde bu ipim vardı. Penye ipim de var ama daha net anlaşılsın diye bu ipten yaptım. Bu şekilde yaparak sağlığımızı önem göstermeliyiz arkadaşlar. Gerçekten yani bu şaka değil. Hastanelere sürekli gidip işte iğne vurulup grip ilacı almak ya da ne bileyim ben nefes darlığı çekme. Benim zaten kronik rahatsızlığım var. O yüzden ben hemen işten çıktım. Evdeyim yani çalışamadım. Sağlığımızı kendimiz korumazsak bizim sağlığımıza kimse önem göstermez. Önce kendimiz düşünelim. Kendi sağlığımızı, sokaktaki insanların sağlığını, ailemizin sağlığını düşünürsek inan mikrop bizle barınamaz ve kısa sürede yok olur gider.
Evet, sıra sonuna kadar geldik ve ipimizi keselim. Gerçekten arkadaşlar bir oturuşta yapabilirsiniz. Yapın yapın arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, herkese yapın. Hayat çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şöyle de ipimizi kapatalım. Kullanmaya hazır oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımı beğendiyseniz videolarıma bakabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizler benim için çok değerlisiniz. Siz de kendinizi düşünseniz ben de çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgiyle kalın.